Yeni bir İngiltere gündeminden merhaba sayın seyirciler. İlk haberimiz Başbakan David Cameron üçüncü dönemde aday olmayacağını söyledi. Başbakan haleflerini de işaret etti. Bunlar e, Maliye Bakanı George Osborne, İçişleri Bakanı Theresa May ve Londra Belediye Başkanı Boris Johnson. Bilindiği gibi Johnson e, Türk kökenli. İkinci haberimiz Prens Charles mahkemeyi kaybetti. The Guardian, kraliyet varisi Prens Charles'ın tarafsız olması gerektiğini belirterek hükümete yazdığı gizli mektupların halka açıklanması gerektiğini öne sürmüştü. Gazeteyle mahkemelik olan Prens davayı kaybetti. Yüksek Mahkeme, Prens'in haklarının sıradan vatandaşla aynı olduğuna hükmetti. The Guardian editörü, hükümetlerin şeffaflığı için bağımsız yargı ve özgür medyanın ne kadar gerekli olduğunu gördüğümüz güzel bir gün diye başarısını kutladı. Ve İngiltere'de sıfır enflasyon uyarısı sayın seyirciler. Yanlış duymadınız. Enflasyon sıfıra dayanınca ekonomide de alarm başladı. Enflasyonun sıfıra düşmesinde gıda ve alkolsüz içkilerdeki düşüş ve sterlinin euro karşısındaki değer kazanmasına bağlandı. Gelişmiş ekonomilerde düşük hatta negatif enflasyon deflasyon riskini doğuruyor. Yani fiyatlar çok düşük fakat bunu alacak para yok piyasada. Ayrıca üretim düşük olduğu için işsizlik de had boyutta. Ve polis bazı milletvekillerini takip etmiş sayın seyirciler. Yalnız Türkiye'de değil, İngiltere'de de oluyor demek ki bu işler. Metropolitan Polis özel bölüm tarafından İşçi Partili çoğu sol kanattaki bazı bakan ve milletvekillerini doksanlarda adım adım izlemiş. Gelelim Türkiye'ye yönelik ya da bizim topluma ilişkin haberlere. Ekonomist A K P içinde çatlaklar var. Ekonomist gündemdeki siyasi tartışmayı A K P içinde çatlaklar var diye değerlendirdi. E, bu haberi yazarken Erdoğan bana çatlak dedi diye dava açarsa şaşırmayın sayın seyirciler. Dergi Arınç daha önce hiçbir A K P yetkilisinin yapmadığı şekilde açıktan açığa Türkiye'nin otokratik Cumhurbaşkanı Recep e, Tayyip Erdoğan'ı eleştirdi diye yazdı. Tanıma dikkat, otokratik Cumhurbaşkanı. Ailelerden İngiliz ve Türk yetkililere tepki. Guardian işte katılan İngiliz gençlerin ailelerinin İngiliz ve Türk makamlarını yeteri kadar çaba sarf etmemekle suçladıklarını aktardı. Çocuklarını aramak için Gaziantep'e giden bir grup aile bölge halkının desteğini de övdü. Blair'e suikastla suçlanan Erol İncedal'a beraat haberi var sayın seyirciler. İngiltere'de bir dizi saldırı planlamakla suçlanan Erol İncedal beraat etti. İncedal'ın üzerinde Blair'in adresi çıkmıştı. Dava ulusal güvenlik gerekçesiyle kısmen gizli yürütüldü. Gizli oturumlarda bazı tanıklar perde arkasından kimlikleri açıklanmadan ifade verdi. Bu özelliğiyle İncedal davası İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana İngiltere'de yürütülen ilk gizli dava oldu. Tabii pek çok demokratik kurum bu mahkeme yöntemine eleştiri yöneltmişti.
Rojava'da ölen İngiliz'e tören. Rojava'da Y P G saflarında savaşırken yaşamını yitiren namı diğer Kemal, Eric Scarfield'in cenazesi büyük bir törenle toprağa verildi. IŞİD'e karşı savaşırken yaşamını yitiren ilk Britanya vatandaşı olan Scarfield'in cenazesi İngiltere'ye getirilmişti. Geçen Perşembe günü yapılan cenaze törenine Londra'dan da geniş bir katılım oldu. Cambridgeshire'da bir hastanede Hüseyin Ulucan'a kalp nakledildi. Ulucan'ın sağlık durumu iyi. İngiltere'de daha önce kalbi atmayan donörlerden böbrek, karaciğer ve diğer organlar alınıyordu. Ancak şimdiye dek hiç durmuş bir kalp nakledilmemişti. Ve İngiliz milletvekili Türkçe sınavlara sahip çıktı. Muhafazakar Partisi Kuzey Enfield Milletvekili Nick De Bois, İngiltere Eğitim Bakanlığı'nın Türkçe sınavlarını katılım düşüklüğü gerekçesiyle kaldırmasını parlamentoya taşıdı. Bu konuda Londra Gazete bir kampanya başlattı. Türkçe sınavların e, tekrar konulması konusunda biz de Açık Gazete olarak bu kampanyayı destekliyoruz. Ayrıntılı bilgi Açık Gazete'de. Türkiye'de iş yapmak başlıklı bir toplantı var. Türk-İngiliz Ticaret ve Sanayi Odası ile City Business Library ortaklaşa Türkiye'de nasıl iş yapılır başlıklı bir toplantı düzenliyor. Yine ayrıntılı bilgi Açık Gazete'de. Minik Kardeş'ten keçe dikiş atölyesi. İngilizce ve Türkçe eğitim veren çocuk merkezi Minik Kardeş, Hackney'de yaşayan aileler için keçeden çanta, cep telefonu kılıfı, kalemlik ve saç tokası dikme kursu düzenliyor. Ayrıntılar Minik Kardeş'te. Ve son haberimiz, bizim toplum yirmi dokuz bas rotasına yerleşmiş sayın seyirciler. İlk toplum araştırması yapanlar arasında yer alan Kıbrıs kökenli Fuat Alkan, çoğu Kıbrıs'tan gelen ilk Türk göçmenlerin bin dokuz yüz elli ve altmışlarda Merkez Londra'da, sonra ise yirmi dokuz numaralı otobüsün rotasında yerleşmeye başladığını öne sürdü. Önümüzdeki hafta daha keyifli haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.